Osmanlı'nın başına ne geldi? Geçen sefer söyledim. 17 defa şeriat ayaklanması Osmanlı'yı mahvetti. Bir de bunların bir huyu var. Atatürk gitti Osmanlı'yı ha. Ya Osmanlı'nın son 500, gidin araştırın. Son 5 Şeyhülislam'ın 5'i de Yahudi ve Masondur. Atatürk'e idam fermanını besleyen Şeyhülislam da Yahudi ve Masondur. Atatürk'te yeni moda çıktı. Gene tarikatlar. Kirli bir gün. Atatürk Selanikli öyleyse Yahudi. Selanikli değil ki. Manastır. Peki altın boynuz ödülü almış mı? Aa, almamış. <laughs> Ya siz altın boynuz ödülü alıyorsunuz. Yalnız Yahudi'ye verilir Yahudi'ye. <laughs> Almayan Mustafa Kemal'e Yahudi diyorsunuz.